Şimdi denemelerimiz sonucunda bir arkadaş şey demişti. Source tuşu. Şöyle ışığı da yakalım. Hatta şöyle gördük, source tuşuyla. Source tuşuyla ilerleme yapabiliyoruz. Bak bastığımız zaman bakın source tuşuyla ilerliyorum. Yani bunu ses açma, kapama ya da yön tuşlarıyla değil, yine source tuşuyla böyle değiştirebiliyoruz. Gördüğünüz gibi. Bunu bir arkadaş yapamadığını söylemişti. <coughs> Ve yapıyorum şu an. Benim fıstığım da videoya ortak <laughs> olmak istiyor. Zeynep Nazım. Ay baba der misin kızım? Zeynep Naz. Evet, Zeynep Naz da benim işime taş koymaya çalışıyor. Gördüğünüz gibi source tuşuyla sürekli denediğimde bu iş oluyor. Yön tuşlarıyla da yapabiliyorsunuz. Gördüğünüz gibi normalde yön tuşuyla da oluyor. Ama yön tuşuyla yapmak istediğinizde çabuk kayboluyor. Yani böyle hızlıca yaparsanız sıkıntı yok. Gördüğünüz gibi yön tuşuyla da yapılıyor. Ama source tuşuyla da yine burada seçim yapabiliyorsunuz. Biz buradan şimdi TV'yi seçelim ve bırakalım. Şöyle de videomuzu düzeltelim. Her Del'den Dijitalevren TV size yine kısa yolları, farklı bilgileri iletmeye devam edecek. Lütfen kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenip paylaşmayı unutmayın. Herkese iyi seyirler. Axen'de de source tuşunu bugün cep telefonu ısrarla odaklamıyor. İşte amatörce çekim böyle olur. Yani para biriktirip düzgün bir video kamera alamadık tabii ki. İnşallah alacağız. Source tuşuna bastığımızda kaynak geliyor Axen TV'de. Sonra OK tuşları da yapıyoruz. Diğer tuşları deniyorum ama rakamla da deniyorum. Rakamla da deniyorum. Renklerle deniyorum. Olmuyor. Evet, kaynak sadece USB, pardon, o OK tuşlarının, yani OK tuşlarının yanındaki yön tuşuyla çalışıyor. Normalde diğer TV'lerde denediğimiz gibi dikkat ederseniz source tuşuna hani bastığımızda değiştirebiliyorduk. Bunda sadece OK tuşunu kullanabiliyorsunuz. Bu tabii ki bir handikap. Şu anda da yine OK tuşuyla değiştiriyoruz. Bir arkadaş istemişti bunu. Üzgünüm, maalesef olmuyor.
Vestel tuşunda da yine source tuşu yine gördüğünüz gibi basarak yine bu şekilde, yani source tuşuna basılı tutmuyorsunuz. Bas çek bas çek de bu şekilde değiştirebiliyorsunuz ya da yine kumandanın yön tuşlarıyla bu şekilde değiştirebiliyorsunuz. Bu da Vestel televizyonlarda oluşan bir source tuşuyla değiştirme. Yani burada çıkışları değiştirebiliyoruz. Yine tekrar TV'ye getirelim.